Merhaba arkadaşlar, ben Ali Emre Sarı, bin dokuz yüz doksan Giresun doğumluyum. Hepiniz kanalıma şimdiden hoş geldiniz. Şu anda kanalımda bir kişi olmasına rağmen yeni gelecek arkadaşlara da tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Birazcık kendimden bahsedeyim. iki bin on iki bin on iki yılları arasında Giresun Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünden mezun oldum. iki bin on iki iki bin on altı yılları arasında Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarım bölümünden mezun oldum. Koronavirüs dolayısıyla e, evlerimizden çıkamıyoruz, işlerimize de gidemiyoruz. Ve ben de kendi mesleğimle alakalı e, bildiklerimi, tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım seversiniz, beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ha bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.